C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde hamburger yemesini eleştiren Adalet ve Kalkınma Partisi Düzce Milletvekili Fahri Çakır'ı rezil etti. Genel Başkanımız hamburger yedi. Afiyet olsun, helali hoş olsun. Kendi parası ile yedi. Ama Genel Başkanımız mal varlığı ile tehdit edilmedi. Genel Başkanımız hamburger yedi ama haram yemedi. Türkiye'yi mülteci deposuna çevirmedi. Türkiye'yi uyuşturucu bataklığına çevirmedi. Türk insanını dünyanın ucuz işgücü de yapmadı. Türkiye'yi gri listeye sokmadı. Keşke siz de hamburger yeseniz de bu ayıpları işlemeseniz. Katil dedikleriyle kanka olmadı. Hamburger yedi. on beş Temmuz'un finansörü şerefsizlerle iki elini tutarak sıkışmadı, yeniden dost olmadı. Bunda bir huy var, katil diyor, sonra kanka oluyor. on beş Temmuz'un finansörü diyor, sonra dost oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne icazete gidenler belli. Sayın Erdoğan, AK Parti'yi kurmadan önce gitti, kurdu bir daha gitti. Ama gittiği yanındakilerle de yollarını ayırdı. Amerika Birleşik Devletleri'ne niye gittiğini, Sayın Erdoğan'ın kiminle konuştuğunu, gelin yüreğiniz yetiyorsa burada açıklayın. Sayın Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'ne danışmanını yolladı, beni çöpe süpürmeyin, kullanın mesajı verdi. Bundan büyük ayıp olur mu ya? Önce bunlara cevap vereceksiniz. Çöpe süpürmeyin, kullanın dedi. Kemal Kılıçdaroğlu, hamburger yedi ama Soros ile fotoğraf çekilmedi dedi.